Kızlar sessiz olun. Aşkım sen yat. Sen akşama kadar dinlen lütfen. Kızlar babanın suyu, sessiz olun. Tuvaleti şimdi yıkadım. Lütfen önce sen buyur. Allah'ını seversen. Yo çocuklar sonra girer. Yo çık diye yapmıyorum. Telefonumu aşağıdan usulca gönderiyorum. Eğer sıkıldıysan benimkine de oyun yükle. Oradan oyna devam et diye canım. Tamam rahat ol lütfen. Gönderiyorum. Değiştiriyorum. Babanız futbol yorumlarını izleyecek. O eli indir, bırak o tabağı. Ben kaldıracağım masayı. Sakın. Bugün babalar günü. Ay uyuyor muydun? Uyu lütfen, dinlen akşama kadar sen. Aman kapatıyorum, tamam sessiz olun. Bugün birlikte parka çıkıyoruz. Babayı rahatsız etmek yok. Hayatımızın anlamı, karnabaharımız. Lütfen sen bugün biraz dinlen.
Yavrum bir çay doldurur musun?
Saat kaç? on iki. Kalk çay. Kendini al, başlatma babalar gününe de çayına da. Gelirken bana da getir. Boşuna evlenmedin herhalde.